Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sibel, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte internetteki en korkunç YouTube Shorts videolarına bakacağız. Eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup beni Instagram'dan takip ettiyseniz ve korkudan altınıza işemeye hazırsanız videomuz gelsin. Videonun animasyon oldu zaten apaçık ortada da, yalnız böyle bir şeyin gerçek olduğunu düşünsenize. Kardeşinizin odasındaki güvenlik kamerasına baktığını düşünün ve kardeşiniz havalanıyor. Kardeşiniz uçuşa geçmiş, ne yaparsınız? Ben evden kaçarım ya. Hiçbir şekilde odaya girmem herhalde, bilmiyorum. Bu korkunç palyaço değil mi ya? Ben bunun filmini izlemedim yalnız. İzlemediğim halde korkuyorum, tipe bak. Yani animasyonlar çok da korkutucu değil sanki. Oradan çıkacak, evet. Evet, beni yedin, çok iyi oldu. Oh, muazzam animasyonlardan devam ediyoruz. Ahtapotlar var, evet. Altında ahtapotların olduğu bir köprüden geçiyoruz ve bir anda ahtapotlar gelip bizi yiyecek. Kaç ka Ay. Ani şeylerden benim gibi korkuyorsunuz değil mi? Ani olmayan şeyler dışında korkmuyorum. Asansör, evet, kapat, kapan, kapan. Ama ama bu ne ya <laughs> bunu? Bu nasıl bir video ya? Ağaç adam ayaklandı, teyzeyi korkuttu, sonra geri yerine oturdu ya. O zaman kalp atışlarımız biraz hızlansın bakalım. Bu nedir? Bakın saklanıyor. Nesin sen? Çık, çık ortaya. Ne be? Ha, tavşandır ya. Ne olacak başka? Tabii ki de tavşandır. Ha, tarlaya dikilen haçlar var şu an. Teyzem. Orada bir ablamız var. Ben gideyim. Ben gideyim. Gideyim. Yok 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 almayayım. Yok yok ablam sen orada kal. Ha, gidiyorum ben. Görüşürüz. Bay bay. Aman çıkacak bir yerden. Vallahi çıkacak. Vallahi. Kaçsana ya. Kaşif Dora. Ben bunun videolarını izlemeyi çok seviyordum. Yalnız Kaşif Dora'mız Backroom'a düşüyor. Evet. Evet. Bakalım bu Backroom'dan çıkış var mı? İkinci gün. Pusulamız var. Kaç gün olmuş? Kaşif Dora'nın gözler pörtlemiş. Sinir stres tam seviyede. Duvarlara bir labirent çizmiş, çıkış yolu yok. Kaşif Dora artık. Evet arkadaşlar, Kaşif Dora'ya bir elveda diyelim biz. Parmaklarıyla mı yazmış ya? Biraz korkunç bir video. Tamam, çıkış yolunu gördün. Al işte. Yalnız Dora'ya ne oldu ya böyle? Dora. Aha. Geri geldi Dora. Üf. Kameralara yakalanan en korkunç şehir efsaneleri. Abi efsane diyoruz ya. Adı üstünde efsane yani. Gerçek değil. Korkmuyoruz arkadaşlar. Hayır. Skinwalker. Skinwalker diye bir şey yoktur arkadaşlar. Skinwalker insan kılığına girdiği zaman böyle mi oluyormuş? Abi o Skinwalker değil ki ya. Gerçek biri var yani orada şu an. Gayet de gün batımını izlemeye giden biri var yani. Şu an hiç korkmamızı gerektirecek bir durum yok bence. YouTuber olan bir seri katil mi? <laughs> <laughs> Ah! Hayır, benden seri katil olmaz. Petro. Petro? Petro'nun yetmiş bir kişiyi öldürdüğü kanıtlanmış ama yüz kişiyi öldürdüğüne dair şüpheleri varmış. Petro'ya göre insanları öldürmek harikaydı ve tatmin ediciydi abi. Tatmin edici videolar. Bak, tatmin edici şeyler insanları öldürmek değil. Tatmin edici videolar benim rahatlatıcı videolarımı aç izle. Tatmin olmak istiyorsan benim rahatlatıcı videolarımı izle yani. İnsanları niye öldürüyorsun? Aa, korkunç. iki bin yirmi yedi yılında cezaevinden çıkmış ve bir YouTube kanalı varmış Petro'nun. Okey. Tamam. Bayağı oyun falan oynuyor. G T A mı oynuyor? Hatta neden katil olduğunu anlatan bir podcast'i falan da varmış. Petro kanalına aboneyim abim. Yalnız şu an gördüğümüz şey terk edilmiş bir tatil yeri. Neden şezlongları havuzun içine attınız acaba? Bunun korkunç bir yanı yok. Yalnız aşırı ürkütücü yatakları yok mu? Yalnız öncesini ve sonrasını görürüz. Öncesiyle sonrasının tıpatıp aynı olması. Aramızda yüksekten korkanlar bir kendini belli edebilir mi lütfen? Şu an bayağı yüksek bir yerden yürümeye çalışıyoruz. Aa. Ben pısırıkım ya. Vallahi ben korkarım böyle şeylerden. Hayır. Ne o ya? Ne yaptın abla? Bir şeyler çıkacak. Vallahi bir şey çıkacak. Ne? Örümcek yuvasına neden sopa soktunuz? E şimdi yani müstahak size ama. Neden hayvanları yerinden ediyorsunuz? Hiç hoş değil. Aa, bu Granny değil mi ya? Bu korkunç büyük anne değil mi? Aa, gelme gelme gelme. Bu arada oyun kanalımda bu oyunu oynamamı istiyorsanız yorumlara. Oyun kanalımın yorumlarına. Hazır girmişken de bir abonenizi alırım. Granny'e dönelim, evet. Teyzem, anneannem, dedem, ninem. <laughs> Ninem çıkış yolu da yok vallahi. Aşırı korkunç be. Şöyle sürüngen varlıklardan nefret ediyorum ya. Ay, onların animasyonlarından daha da nefret ediyorum. Hareket eden bir bebek arabası var ama kendi kendine hareket ediyor. Bilin bakalım neden? Rüzgardır abi. İçinde bal kabağı varmış. Tamam, hiçbir şey yok yani. Bal kabağının da ruhları olabilir değil mi? Selfie çekerken ölen insanlar mı? Sylvia Rachel selfie çekerken köprüden düşmüş. Ay, aşırı korkunç. Sen de köprünün diğer tarafından niye selfie çekiniyorsun abla? Manyak mısın ya? Madeline Davis. Nasıl ölmüş? Bu abla da selfie çekerken uçurumdan düşmüş. Ay çok korkunç bir şey ya. Ölümüne bak ya. Selfie çekerken ölmek yani. Ne kadar iğrenç bir animasyon ya. Deli gibi rahatsız etti şu an beni. Sanki bu yaratığın bir sürü sivilceleri varmış da hepsi sıkılmayı bekliyormuş gibi. Patlayınca bütün dünyayı içindeki sıvı kaplayacakmış gibi ya. İyi, midem bulandı. Patlat da bir görelim bari yani. O zaman şu an Google haritalardan devam ediyoruz. Bakalım karşımıza ne çıkacak. O ne be öyle? <gasps> Ne? Burası bir cennet. Kuru kafalar çok hoşuma gidiyor ama bu kadar kuru kafanın varlığı beni şu an deli gibi ürküttü. Neresi burası, bir müze falan mı acaba? Merak ettiğim bir şey var. Bu kadar iskeleti nereden buldunuz? Ha? Lütfen bana onların gerçek olduğunu söylemeyin ya. İnsanların en kötü şekilde öldüğü yerler Adam Pyle. Nasıl ölmüş? Adam yirmi üç Temmuz iki bin on dörtte sahilde kum yapıyormuş. Tamam. Lütfen yaptığı kumun içine düştü demeyin. Ne yazık ki o içerideyken kum tüneli çökmüş. Hiç kimse kurtarmadı mı gerçekten? Aa, ay, insanlar kurtarmaya çalışmış ama havasız kaldığı için kurtulamamış. Her şey için çok geçmiş. Ay inanamıyorum ya. Ölüm anına bakın. Ay çok korkunç. Ben evden dışarı çıkmayacağım bundan sonra. <laughs> Gerçekten olaya bakın yani. Resmen adam kendi mezarını yapmış. Oturup ağlayacağım şimdi değil mi? Lucas Ransom nasıl ölmüş? yirmi iki Ekim iki bin onda Lucas arkadaşlarıyla birlikte sörf yapıyormuş. Tamam. Hayır ya. Öleceksin, yapma yapma. Bu Lucas'ın son sörf yapmaya gidiş olacaktı yazıyor. Ve birden büyük köpek balığı ondan bir ısırık mı aldı? Allah'ım, fobilerim ortaya çıkıyor. Aa, inanamıyorum. Arkadaş onu kurtarmaya çalışmış ama kan kaybından ölmüş. Bacağını kaybetmiş. Aa, inanamıyorum. Gerçekten köpek balıkları tarafından ısırmak adlı bir fobim var. Adı neyse bilmiyorum. Gerçekten çok merak ettim şu an. Zoofobiymiş, hayvan fobisi. Benim gibi zoofobiye sahip olanlar var mı yorumlara? Şu an korku oyunu oynayan bir abimiz var ve onun videosunu izliyoruz. Evet. Aman bu ne be? O ne? Merdivenin kenarındaki olan şey. Ne? Sanki bize bakıyor gibi. Korku oyunlarından gerçekten çok korkuyorum. <laughs> Abinin tipi peki. Aman bir anda karşıma çıkma ne olur. <laughs> Abinin oyunu kapatması peki. Ya aşırı gerçekçi bir oyunmuş. Neymiş bu? Oynayalım mı bu oyunu? Net altımı ederim yalnız oynarsam. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. <laughs> Çıkacak bir yerlerden yine. Chat gitme diyor. Bence de gitme abi. Aklın varsa gitme, bak geliyor bir şey. Nasıl bir geliş ya? Aşırı komik. <laughs> Kesinlikle bu oyunu oynamalıyım. Bu oyunun adı neyse lütfen yorumlara yazın. Bir dahaki sefere bu oyunu oynamalıyız. Yakınlaştırıldığında korkunç görünen şeyler. Nelermiş? Hı? Strawberry. Evet. Bir çilek nasıl korkunç görünüyor? Evet. Yalnız çileğin içinde nasıl bir şeymiş? Onları yiyor muyuz? Böcek miydi? Anlamadım. İnsan tırnakları. Iy, insan tırnakları böyle miymiş? Iı.
İğrenç. Michael Myers. Bana göre dünyanın en korkunç maskeli adamı ya. Peki aslında maske takılan şey harbiden gerçek Michael Myers'mış. Ne yapardınız? Abla çok gülüyorum valla. <laughs> Bir gerçek olsaydı görürdün o zaman. O zaman dünyanın en korkunç fotoğraflarının olduğu YouTube Shorts videolarına bakıyoruz. Gerçekten aşırı korkunç ama ya. Bunun korkunçluğuna on üzerinden bir sekiz veriyorum. Tövbe estağfurullah. <laughs> on üzerinden sekize kapışıyorsun sen de. Buna yedi veriyorum. sekiz buçuk. Çok korkunç ya. dokuz. Gerçekten tuvalet fobisi denilen şey bende de var ya. Şu olaya. <laughs> Tuvaletimi yaparken gelirse, gelir kaparsa böyle bir şey. İğrenç. Evet. Kaç, kaç, kaç geliyor. Ay bu ne be? Ay, ne değişik bir yaratık o. Aa, kaçacak hiçbir yer yok. Aha yok oldu. Kesin arkanda. Oo, nasıl bir çizim ya öyle? Aşırı korkunç değil miydi? Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bugün internetteki en korkunç YouTube Shorts videolarına baktık. Gerçekten bazıları aşırı korkunç değil miydi sizce de? Umarım videomu beğenmişsinizdir ve benimle birlikte korkmuşsunuzdur. Videoyu kapatırken kanalıma abone olmayı, videolarımızı ve beğenmeyi, bildirimleri açmayı, her zaman da beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Eğer kanalıma abone olmazsanız bu videodaki yaratıklar canlanıp sizi yemeye gelecekmiş. Benden demez. Hoşçakalın.